Sevgili dostlar, görmüş olduğunuz açılım 2026'nın öngörü açılımıdır. Şimdi size bunu tane tane anlatıyorum. 2026 öyle bir geliyor ki bomba gibi geliyor. 2026'da artık maddi olarak gerçekten ferahlayacağımız, gerçekten artık yani maddiyatı çok da düşünmeyeceğimiz bir yıl olacak. Neden mi? Çünkü ferahlamış olacağız, sıkıntılarımız gidecek olarak gözüküyor. Ancak 2026 artık diyor ki toparlanma zamanın geldi. Geçmiş geçmişte kaldı. Artık önüne bakman gerekiyor ve ben sana bunu hediye ediyorum diyor. Toparlanma gücünü sana veriyorum diyor. Ve bakın, yeni aşklar, görmediğiniz yerler, gitmediğiniz yerler, birçok güzel şey olacak. Yepyeni ilişkilere dahi adım atabilirsiniz. Artık dar görüşlülüğü bırakıyorsunuz. Hayata çok farklı bir bakış açısından bakıyorsunuz. Bastırdığınız duygular ve korkularınız artık gün yüzüne çıkıyor. Ama bunlar öyle kötü şeyler değil. Bunlar sizi gerçekten rahatlatacak şeyler. Ve bakın, her şeyin sonunda cesaretiniz, kaybettiğiniz arzularınız hepsi size bir bir dönüyor. Siz bunun içerisinden zaferle çıkıyorsunuz. 2025 sizin için kötü bir devre bitiriyor artık. 2026 sizin için yeniden doğuşun yılı. Hayırlara vesile olsun inşallah. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.